Selamlar. Kanal hakkında bilgi vermek zorundayım. Biliyorsunuz ki pek video atamıyorum. Daha doğrusu atmak istemiyorum. Yani neden az video geliyor diye merak edebilirsiniz. Ama yaz tatilinde bunu düzeltmeyi düşünüyorum. Hem de bayağı bir düzeltmeyi düşünüyorum. Bugün bir video daha çekeceğim ve editinde uğraşmaya başlayacağım. Ama bilmiyorsanız ben edit yaparken genellikle günlerimi alıyor sırf basit bir edit için. Bunun sebebi yapamadığımdan değil. Çünkü ben aslında genelde bir günde bile yapabilirim. Ama pek yapasım gelmiyor. Üşeniyorum yani, öyle diyebiliriz en mantıklısı. İşte bu yüzden de ben daha çok ya gacha filmi, dizisi gibi bir şey yapacağım ya da az video atacağım. Çünkü gacha dizisi yaparken biraz sarıyor en azından. Hemen hızlıca yapabiliyorum. Çünkü çok düşünmem gerekiyor bayağı bir. Düşünmek dediğimde neyi düşüneceğiz yani, ileride ne olacağını, hikayenin nasıl ilerleyeceğini falan düşünürsünüz, o kadar. Ama bana sebepsiz bir şekilde eğlenceli geliyor. Bu yüzden gacha dizisi yapabilirim belki. Ama bazen oyun videoları da çekebilirim. Ama tek farkı artık eskisi gibi olamayacağım. Biliyorsunuz ben gacha izliyorum da zaten benim nasıl olduğumu gördünüz. Bayağı bir meme videosu, bayağı bir edit yapmıştım. Tabii artık bundan sonra biraz sakin videolar gelebilir. Buna da pek şaşırmayın. Zaten bu videolarımı pek izlemiyorlar. Yine de az buz da abone olsam bunu söylemek istiyorum. Çünkü neden olmasın. Hazır kanal hakkında bilgi vermişken de bir de şu velet muhabbetine bir bakalım. Shorts'ta gezinirken genellikle böyle küçük bir çocuğun çok kötü edit yaptığını hepimiz görmüşüzdür. Bu çok normal bir şey zaten. Ama problem olan kısım o çocuğun editine herkes dalga geçiyor. Yani neden böyle bir şey yapıyorlar ben hiç anlamıyorum. Hadi tamam küçük bir çocuk ama yine de küçük çocuktan ne bekliyorsunuz arkadaşlar siz? Mesela bakın ben de pek konuşamıyorum yani peltek diyorlar çoğu kişi. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Ve bu olay yüzünden bayağı bir insan bana hiç güvenmiyor veya beni küçük yaşında bir çocuk sanıyor. Seneye liseye geçeceğimi bilmiyorlar sanırım. Cidden bu arada seneye liseye geçsem bile benden büyük olacaklar illa ki var ama bu benim yine de velet olduğum anlamına gelmez. Sadece benim değil diğerlerin de velet olduğu anlamına gelmez. Küçük bir çocuğun edit yapamadı diye dalga geçmeniz yani bana çok saçma geliyor. Sizle öyle geçseler siz de büyük ihtimalle saçma bulacaksınız ama siz dalga geçerken genellikle pek bir şey olmuyor. Ama yine de insanlık bayağı bir kötüleştiği için yani büyük ihtimal beni haklı bulacaklar ama beni haksız çıkarmaya çalışacaklar. Tabii bazen size de hak verdiğim oluyor. Çünkü bazı küçük çocuklar abartıyor biraz. Örneğin gacha videolarında Yok seni öldüreceğim falan filan demeleri. Onlara neden velet dediğinizi anlıyorum. Yani onunla bir de ben böyle hiç dalga geçmeyen birisi değilim arkadaşlar. Ben de dalga geçtiğim olmuştu. Yani dalga geçmek herkesin hakkı ama ben nedense bu küçük çocuklarla dalga geçmenizi pek anlayamadım. Tabii şimdi siz diyeceksiniz abi ben dalga geçiyorum, bunda bir suç yok. Tamam, dalga geçebilir. Peki ya tam olarak kanalını kapattırana kadar ya da videoyu sildirene kadar dalga geçmene ne diyeceğiz? Bu arada sana diyormuşum gibi konuşuyor, merak etme sadece sana demiyorum. Bunu yapan herhangi birisine diyorum. En azından video kötü editli olsa bile yani dalga geçme, en azından editini geliştirebilirsin falan diyebilirsin. Tabii genelde insanlar pek artık iyilikten anlamadığı için büyük ihtimal beni de dinlemeyecekler. Ama dinleyen herhangi birisi bunu paylaşabilir cidden. Onun dışında video buraya kadardı çünkü pek konuşabilecek bir konumuz yine kalmadı. Tekrar bir beni alaka eden bir konu olduğu zaman, beni alaka eden evet. Veya benim şahit olduğum bir konu olursa onun hakkında video yapabilirim ama belki. Ve onun dışında bu videoyu insanlar eleştiri kanalı olarak, eleştirinin ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Evet doğru, pek bilmiyorum aslında. Ama ben bir eleştiri kanalı değilim. Tamam, benim eleştirilerimi de izlersin. Ama ne olduğunu hala bilmiyorum. Yine de ben daha çok shitpost kanalı veya meme kanalı, bir de oyun, yani bu böyle bir karışık bir kanalım ben. Bazen animasyon yaparım, bazen video yaparım. Burada 3 şey konuştuk aslında. Birincisi kanalım hakkındaydı. İkincisi benim şahitlik olduğum bir konu hakkındaydı ve bu konuştuğum az önceki konu da benim kanalımın nasıl bir kanal olduğuyla alakalıydı. Ben artık buradan kaçıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ki bir sonraki video ne zaman gelirse artık. Hoşça kalın.